Şu düşmeden durmuşum bir alalım. Şöyle kaldıracağım ha. dokuzuncu Geleneksel Beyşehir Bisiklet Festivali'ni şu an itibariyle tamamlamış durumdayız. İki gündür devam ediyor. Dün sabah yedi itibariyle Beyşehir yönünden Isparta istikametine doğru gölü komple yüz yetmiş iki kilometrelik parkuru tamamladık. Herhangi bir problem yaşamadan gerek belediye yetkililerinin gerek emniyet teşkilatının aldığı önlemler sayesinde sorunsuz bir şekilde tamamladık. Gayet iyiydi. Türkiye genelinden yoğun katılım vardı. Her vilayetten katılım vardı. Güzel Beyşehir'imizin tanıtımı için çok güzel bir organizasyon oldu. Ee, Sayın Başkanımız Mustafa Büyükkafalı ve yerel yetkililere, belediye başkanımıza ve emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Çok mutluydu katılımcılar. Hepimiz mutlu olduk ve bunun mutluluğunu yaşıyoruz.
Ee, Dün sabah buradan ayrıldık. Ee, Benim bisikletle tecrübem vardı ama e, bu iki günlük aktiviteyi tamamlayıp tamamlayamayacağımı aslında çok bilmiyordum. E, Fakat Ankara'dan eşimle ve iş arkadaşımla geldim. Onların da motivasyonuyla tamamladım. Gayet güzel geçti. Herhangi bir aksilik yaşamadık. Tüm organizasyon harikaydı. Çok teşekkür ediyoruz. Dün e, kampımızı göl kenarında kurduk. E, enfes bir manzaramız vardı çünkü dolunay vardı. E, ay harikaydı. E, göl kenarında kamp yapmak da çok güzeldi. Orada yemeğimizi yiyip istirahatimize geçtik. Çok beğendim. Çok turistik bir yer olduğunu düşünüyorum. Su her yere hayat kattığı gibi buraya da canlandırmış. Çok hoşumuza gitti böyle bir organizasyonla da gelmek bizim için çok mutluluk verici oldu.